Videoya geçmeden önce lütfen beğenerek destek vermeyi unutmayın. Kennedy ailesi yıllardır Amerika'daki siyaset, eğlence ve iş dünyasına yön veriyor. Amerika'nın en önde gelen ailelerinden bir tanesi oldukları yadsınamaz bir gerçek. Onların parlayan ilk yıldızı Patrick Joseph Kennedy'ydi. Kamu görevine gelen ilk Kennedy oydu. Başka bir deyişle arenaya çıkan ilk Kennedy'ydi. on dokuzuncu yüzyılda kapıyı o araladı ve diğer Kennedy'lere yol gösterdi. Ama Kennedy ailesi için güzel giden bu yol zamanla trajedilere, acılara ve felaketlere kadar uzanan sancılı bir sürece doğru evrilecekti. Şanssızlık kapılarını sürekli çaldı. Felaketin biri bitmeden diğeri başlıyordu. Artık Kennedy ailesinin sonuna bir kelime eklenmişti. Lanet. Kennedy ailesi, Patrick Kennedy'nin tercihi üzerine bin sekiz yüz kırk dokuz yılında İrlanda'dan Amerika'ya göç etti. Yeni yaşam yerleri Doğu Boston'dı. Eşi Bridget Murphy ile beraber Boston'da zorlu bir hayata merhaba dediler. Patrick ilk yıllarda namlu imalatı yaptı ve bakırcı olarak çalıştı. John F. Kennedy'nin dedesi Patrick Joseph Kennedy, bin sekiz yüz seksen dört yılında Massachusetts Eyalet Meclisi'nde görev aldı. Patrick ve Bridget'ın beş çocuğu vardı. Bunlardan birisi John F. Kennedy'nin babası Joseph Patrick Kennedy'ydi. En büyük oğlu Joseph Kennedy Junior gelişmekte olan sektörlere yatırım yaparak ailenin servetini genişletti. Bankacılık ve menkul kıymetler konusunda uzmandı. Bu sayede güzel bir servet kazandı. Daha sonra Amerika'nın otuz ikinci Başkanı Roosevelt tarafından İkinci Dünya Savaşı'nın başlarında Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun başına getirildi. Devam eden süreçte Denizcilik Komisyonu Başkanı ve Büyükelçilik görevleri de yaptı. Aslında başkanlık görevi olarak ailenin bir numarası olan Joseph Patrick Junior düşünülüyordu. John F. Kennedy'nin abisiydi. Ailenin bir numarasıydı. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda pilot olarak görev yaptığı sıralarda hayatını kaybedince ivme bir anda Kennedy'ye döndü.
Artık bu büyük sorumluluk John F. Kennedy'nin omuzlarındaydı. O ise gazeteci olmak istiyordu. Hedefleri arasında politika yoktu. John F. Kennedy dokuz çocuklu bir ailede iki numara olarak dünyaya geldi. Abisi öldüğünde o hala savaşıyordu. Savaştan döndükten sonra babası siyasete atılmasını istedi. Kennedy bu isteği mecburen kabul etti ve siyasete ilk adımını attı. Uzun bir dönem senatör olarak görev yaptı. Kasım bin dokuz yüz altmışta yapılan seçimi Cumhuriyetçilerin adayı Richard Nixon'ı yenerek kazandı. yirmi bir Ocak bin dokuz yüz altmış birde görevi resmen devraldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin otuz beşinci başkanı olduğunda kardeşleri Robert ve Ted de senatör olarak görev yaptılar. Her Kennedy demokrattı. Ailenin birçok üyesi Demokrat Parti için çalıştı ve kabinede görev aldı. Birçok Kennedy Harvard Üniversitesi'ne gitti. John F. Kennedy göreve geldikten sonra yaptığı ilk icraatlardan biri de Harvard Üniversitesi'ne destek vermek oldu. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üçte o meşhur suikast gerçekleşti ve Kennedy hayatını kaybetti. Ama bu Kennedy ailesinin ilk trajedisi değildi. on iki Eylül bin dokuz yüz elli üçte John F. Kennedy kendinden on iki yaş küçük olan Jacqueline'le evlendi. bin dokuz yüz elli altı yılında dünyaya gelen ilk çocukları Arabella henüz yedi aylıkken öldü. John F. Kennedy'nin öldüğü yıl doğan Patrick Kennedy ise ancak iki gün yaşayabildi. John F. Kennedy'nin kız kardeşi Rosemary zihinsel engelliydi. Yıllarca özel bir okulda eğitim aldı. Nöbetler geçiriyor ve şiddetli ruh hali dengesizliği yaşıyordu. Babasının isteği üzerine yirmi üç yaşındayken Rosemary'e lobotomi tedavisi uygulandı. Ama işlem başarısız oldu. Ve Rosemary neredeyse hiç konuşamaz hale geldi. Hayatının büyük bir kısmını Wisconsin'deki özel bir kurumda geçirdi. Ailesi yirmi yıl boyunca onu ziyaret etmedi. Çünkü baba Kennedy onu reddetmişti. Babası bin dokuz yüz altmış dokuzda öldükten sonra ailesi yeniden onu kabul etti. Rosemary iki bin beş yılında seksen altı yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Bu durum Rosemary'nin kız kardeşi Eunice'a bir ilham verdi. Eunice engelli bireyler için yapılan özel olimpiyatları kurdu. Aileden birçok avukat, yazar ve aktivistler de çıktı. Aralarından dünyaya yarar sağlayan isimler de çıktı. Abisi Joseph Patrick Junior, İkinci Dünya Savaşı'nda bombardıman uçağında görev yaptığı sırada bir patlama yaşandı ve hayatını kaybetti. Yıl bin dokuz yüz kırk dörttü.
Kız kardeşi Kathleen bin dokuz yüz kırk sekizde Fransa'daki bir uçak kazasında hayatını kaybetti. John suikaste uğradıktan sadece beş yıl sonra kardeşi Robert da bir suikaste uğradı ve hayatını kaybetti. En küçük kardeşi Ted, bin dokuz yüz altmış dörtte Southampton'da bir uçak kazası geçirdi ve ölümden döndü. Aylarca hastanede yattı. Sırtında çok büyük bir yara vardı. Akciğeri de hasar görmüştü. Hayatının geri kalan kısmını sancılı ağrılarla boğuşarak geçirdi. Mary Jo Kopechne bir öğretmendi. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda Chappaquiddick Adası'ndaki bir partiye katıldı. Aynı partide Robert F. Kennedy'nin kardeşi Senatör Edward Kennedy de vardı. İddialara göre Mary Edward'ı tanımıyordu. Mary orada bir adamla tanıştı ve akşam on bir on beşte partiden beraber ayrıldılar. Adam son vapura yetişmesi için Mary'i iskeleye götürecekti. Mary partiden ayrılırken arkadaşlarına haber vermedi. Ayrıca çantasını ve anahtarını bile almadan partiden ayrılmıştı. Adam ve Mary on bir on beşte yola çıktı. Işıksız dar bir köprüye geldiklerinde adam bir anda aracından atladı ve Mary'i arabada yalnız bıraktı. Araç köprüden aşağıya doğru süratle uçtu ve karanlık sulara gömüldü. O adam Edward Kennedy yani Ted Kennedy'ydi. O dönemlerde başkanlığın en büyük favorisiydi. Ama bu olay her şeyi berbat etti ve halkın gözünde itibar kaybetmesini sağladı. Bir hafta sonra bu olay yüzünden suçlu bulundu. Ted olayı açıklayamadı. Çelişkili ifadeler verdi. Araçta olmadığını söyledi. Gazetecilere Kennedy ailesinin üzerinde büyük bir lanet var diyordu. Herhangi bir tanık ya da kanıt bulunamadı. Daha sonra bir tanık ortaya çıktı ve o gün Ted ve Mary'i arabanın içinde gördüğünü söyledi. Ted ceza almadı. Mary'nin ailesi Kennedy ailesine ait sigorta şirketinden yüz kırk bin dolar yardım aldı. Robert F. Kennedy'nin oğlu Joseph Kennedy iki, bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde jipiyle bir kaza yaptı. Araçta bulunan Pam felç oldu. Joseph'in kardeşi David Kennedy ise yaralandı. Aynı yılın Kasım ayında kemik kanseri olan Edward Kennedy Junior'ın bacağı kesildi. Kanseri yenebilmek için iki yıl süren zorlu tedavilere maruz kaldı. John F. Kennedy'nin kardeşi Jean Kennedy'nin oğlu William Kennedy Smith, bin dokuz yüz doksan birde bir kadına tecavüz etmekten tutuklandı. Dava basında geniş bir yankı buldu. Robert F. Kennedy'nin oğlu David, bin dokuz yüz seksen dörtte aşırı dozda uyuşturucudan öldü.
Diğer oğlu Michael bin dokuz yüz doksan yedide kayak yaparken yaralandı ve o da hayatını kaybetti. John F. Kennedy'nin oğlu Kennedy Junior bin dokuz yüz doksan dokuzda uçak kazasında öldü. Başarılı bir avukattı. Kennedy'nin hayatta kalan tek oğlu oydu. Öldüğü sıralarda uçağı kendisi kullanıyordu. İçeride eşi ve kayınpederi de vardı. Üçü de o kazada son nefeslerini verdi. Ted Kennedy'nin kızı Kara iki bin on birde kalp krizinden öldü. Spor salonunda egzersiz yaparken bir anda yere yığıldı. Kara dokuz yıl önce akciğer kanserine yakalanmış, sağ akciğerini verdikten sonra sağlığına yeniden kavuşmuştu. Robert Francis Kennedy Junior'ın eşi Mary Richardson Mayıs iki bin on ikide New York'ta intihar etti. Mayıs iki bin on ikide Robert F. Kennedy Junior'ın torunu Saoirse Roisin Hill aşırı dozda uyuşturucu yüzünden hayatını kaybetti. Birçok Kennedy trajik şekilde hayatını kaybetti. Suikastler, uçak kazaları ve intiharlar derken geride çok ilginç hikayeler bıraktılar. Bu da onların Kennedy ailesi laneti olarak isimlendirilmelerine neden oldu.